Merhaba, ben Can Kuskon. Bugünkü dersimde sizlere Corona Tile Map'i anlatmak istiyorum. Dersimizi bir banyo sahnesi üzerinden anlatacağım. Burada iki farklı yüzey yaptım ben. Bunları da birbirlerine aynı renk yaptım. Aynı seramik olacak yüzeyleri. Bunların üzerine iki farklı seramik malzeme atayarak dersimizi işleyeceğiz. Corona Tile Map ile çok gerçekçi ve çok detaylı şekilde seramik, mermer, duvar kaplaması, farklı farklı bir sürü malzeme oluşturabiliriz. Sarı olarak atamış olduğum yüzeylerden başlayabiliriz. İlk önce yapmamız gereken tüm bu yüzeyleri seçmek. Ben aynı malzeme olacak yüzeyleri aynı renk yaptığım için Select by Color özelliği ile sarı olanları seçiyorum. Ve bunların üzerine ilk olarak U V W Map atıyorum. Evet, bunu box olarak ayarlayalım. Real World Map Size'ını açalım. Bu şekilde daha muntazam çalışıyor. Tekrar Select by Color diyelim. Kırmızı yüzeyleri de seçelim. Bunların üzerine de yine U V Map atalım. Bunu da yine box ve Real World Map Size olarak ayarlıyoruz. Şimdi artık malzemelerimizi oluşturabiliriz. Malzeme editörümüzü atalım. Buraya yeni bir Corona Physical malzeme çağırıyoruz. İlk olarak malzememizin yansıma ayarlarını yapalım. Ben burada ilk olarak seramik malzeme yapacağım için yansıma ayarını vereceğim. Base Layer'daki ayarlarımıza geliyoruz. I O R değerimiz var. Bunun şiddetini üç olarak arttıralım. Bunu arttırdıkça yansımamız artacaktır. Daha parlak bir obje olacaktır. Bir de roughness ayarımız var. Bunu da azalttıkça daha mat bir hale gelecektir. sıfır nokta iki halinde bunu ayarlıyorum. Şimdi artık yapmamız gereken bizim Corona Tile Map'i çağırmak olacak. Base Color kısmına tıklayarak buraya Material Map Browser'ın Corona sekmesi altından Corona Tile Map'i atayacağız. Evet, bu şekilde Corona Tile Map'imiz geldi. Şimdi bunun üstüne tıklayarak menüden bunun ayarları ile ilgili çalışalım. Burada ilk olarak yapmamız gereken Mapping kısmındaki Use Real World Scale'i aktif hale getirmek olacak. U V W'de de aynı ayarı kullandığımız için burada da yine Mapping kısmından Use Real World Scale'i açıyoruz. Parameters kısmında Tile Pattern'imiz var. Bu tile pattern'imizle çeşitli paternler oluşturabiliyoruz. Evet, ilk malzememizi sarı üzerine atacağız. Select by Color diyelim. Sarıları seçelim ve malzememizi üzerine atayalım. Gördüğünüz gibi tile'larımız burada çıktı. Bir yandan değişiklikleri görmek açısından da interaktif render'ımızı açalım. Anlık olarak yaptığımız değişiklikleri render üzerinde birlikte görelim. Evet, tile'larımız buraya geldi. Şimdi ilk olarak burada yapmamız gereken tile width ve tile height'ı değiştirmek. Bunlar seramiklerin boylarını ayarlayan şeyler. Biz bunları elliye elli olarak ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten direkt burada viewport'ta da render'da da seramiklerin dizilişinin farklılaştığını hemen görüyoruz. Daha sonra burada bizim tile pattern özelliğimiz var. Burada çok farklı farklı dokular, desenler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada hemen desenlerin değiştiğini görüyorsunuz. Birçok farklı desen özelliği koymuşlar. Bunun dışında en altta custom pattern'imiz var.
Custom pattern'imizde de buraya parametrik olarak değerler girerek çok farklı şekilde bambaşka duvar uygulamaları yapabiliriz. Evet, ben burada Stretcher Bond'u kullanacağım ve bunu elliye elli olarak girdik. Şimdi burada zaten seramiklerin ebatlarını girmiştik. Corner Radius gireceğim. Bu Corner Radius seramikler arasında bu şekilde bir radius, kenarlara bir radius, bir kıvrım oluşturmaya yarıyor. Bunu istediğiniz kadar tabii ki büyütebilirsiniz. Bunu çok abartmamak lazım. sıfır nokta beş olarak yapmak böyle seramiklerin kenarındaki hafif radius'u gösterecektir ve bu da bir gerçekçilik katacaktır diye düşünüyorum. Evet, burada tile color'ımız var. Seramiğin rengini değiştirebiliyoruz buradan. Bu şekilde bir renk katabiliriz. Daha sonra gap color'ımız var. Gap color'da bizim derzlerin rengini belirleyen rengimiz. Mesela seramiği açık renk yapacaksak gap rengini, derzi koyu veya derzi açık yapacaksak da seramik rengini koyu yapabiliriz. Kontrast oluşturduğumuz zaman daha net bir şekilde bunlar ortaya çıkacaktır. Onun dışında gap thickness'ımız var. Bu sıfır nokta bir. Bunu da kalınlaştırarak derzlerin kalınlığını arttırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ya burada çok yaratıcı şeyler yapmak mümkün tabii ki ama biz şu an realistik bir seramik yapmaya çalıştığımız için buradaki değerlere daha normal değerler girmemiz gerekiyor. Ben bunu sıfır nokta iki olarak ayarlayacağım. Evet, burada seramik malzemesini oluşturmuş olduk ama daha iyi bir sonuç almak açısından bu seramiklerin her birine biraz daha farklı renkler atamak istiyorum. Bunu yapmak için bizim seramiğin tile color'ının No Map dediğimiz kutusuna basarak buraya Corona Multimap çağırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada geldi. Üzerine tıklayarak menüsünü inceleyebiliriz. Burada her seramiğe farklı farklı renkler atanabiliyor. Ben şimdilik tek bir malzeme üzerinden gideceğim. Onun için tek bir renk benim şimdilik işimi görecektir. Yapmam gereken Color bir kısmına istediğimiz tonu seçmek. Ben bunu yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz yetmiş olarak ayarlıyorum. Bir gri ton seçiyorum. Evet, şu an hepsi tek düze, tek bir renk. Burada yapmam gereken bunların her birine farklı renk vermek. Bunu yapmak için de Tile I D özelliğini açıyoruz ve daha sonra da Hue Random ve Gamma Random kısmına değerler giriyoruz. Buraya ne kadar farklı, e, yüksek değer girersek seramikler arasındaki renk tonu değişecektir. Ben bunun ikisine de iki tonu gireceğim. İki parametresi girdiğim zaman zaten gördüğünüz gibi seramiklerin üzerindeki renklerin başka başka oluştuğunu hızlıca görebiliyoruz. Şimdi malzemenin daha gerçekçi gözükmesi için bir Displace Map ayarlayalım ve yüzeyin üzerindeki derzlerin girinti ve çıkıntılarını oluşturalım. Bunu yapmak için hazırlamış olduğum Corona Tile Map'i ve Multimap'i klavyemin Shift tuşuna basılı tutarak çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonra da bu çoğalan iki malzemeyi bizim Displace kutusuna bağlantısını yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi derzlerin girintisi ve çıkıntısı zaten oluşmuş oldu. Burada renkli bir malzeme kullanırsak yine bizim Displace'te kullanacağımız renklerin siyah ve beyaz olmasına dikkat edelim. Yani tile color ve gap color arasında bir ton farkı olması lazım ki Displace'in bunu düzgün bir şekilde algılamasını sağlayabilelim. Derzlerin kenarına, yani şu uzun kısımlarına da hafif bir ovallik katmak için Gap Blur özelliğini kullanabiliriz. Bunu sıfır nokta beş olarak ayarlayacağım. Bunu ayarladığım zaman gerçek hayattaki gibi derzlerin kenarında hafif bir radius'un oluşacağını görebilirsiniz bu şekilde. Bu da yine bize daha gerçekçi bir sonuç ortaya çıkaracaktır. Bu derzlerin çıkıntısı bu renderda çok fazla oldu. Bunu kontrol etmek için malzememizin menüsüne gelelim ve Basic Options altından Displacement Max Level'ı düşürelim. Bunu sıfır nokta bir yapmak yeterli olacaktır. Bunu ne kadar arttırırsak derzin derinliği ve çıkıntısı o kadar fazla olacaktır. Bunu çok abartılı yapmak da gerçekçilikten render'ı uzaklaştıracaktır. Bunun çok çok daha gerçekçi bir sonuç vermesini istiyorsak da seçmiş olduğumuz gri taşların yüzeyine Modifier List'ten Corona Displacement Mode verebiliriz. Burada yapmamız gereken Displacement Map'i Get From Material özelliğini açmak ve Enable Override özelliklerini devreye sokmak olması gerekiyor. Burada tekrardan Max Level Limit'i sıfır nokta beş yapalım ve dolayısıyla Corona Displacement modu kullanarak da çok daha gerçekçi bir derz oluşturmuş oluruz. Evet, şimdi diğer kırmızı yüzeyler için yeni bir malzeme oluşturmak istiyorum. İlk olarak Edit Select by Color diyelim ve kırmızı yüzeylerimizi seçelim. Bunları seçtikten sonra bizim oluşturduğumuz şu gri seramiğin malzemesini seçiyorum. Klavyenin Shift tuşuna basılı tutarak bunu kopyalıyorum. Şimdi yeni kopyalamış olduğum malzemeyi de direkt bizim kırmızı yüzeylerin üzerine atayalım. Evet, bu yüzeyler üzerinde de U V W Map'i ayarlamıştık baştan Real Map Size olarak. Şimdi yapmamız gereken bunun üzerinde hızlıca çeşitli değişiklikler olacak. Evet, yeni malzememizin multi map'ine gelelim ve burada daha canlı bir renk oluşturalım. Ben buraya iki yüz kırk altı, yüz doksan iki ve yirmi beş değer giriyorum. Böyle daha sarı tonlarında bir seramik oluşturmuş oldum. Green'in yanında hoş duracağını düşündüm. Daha sonra bunun dizilimiyle alakalı bir yine değişiklik yapalım. Aynı ebatlarda olmasın. Bunu düzeltmek için Corona Tile Map menüsünü açmam gerekiyor. Evet, burada daha önce elliye elli yapmıştık. Bunu yirmi beşe yirmi beş olarak yapalım. Evet, yarım ebadında seramiklerin oluştuğunu görüyoruz. Bu arada bunu güncellediğimiz için Displace'i de güncellememiz gerekecek. Onun için şimdilik bunu siliyorum ben. Evet, bu yapmış olduğumuz yeni tile'ı görmek için Corona Tile Map'i seçelim. Show Shaded Material in Viewport diyelim. Burada da yine aynı zamanda görmüş olacağız. Burada bunun dizilimini de değiştirebilirsiniz ya da bundan memnunsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Corona Tile Map'ten yine buradan bambaşka şeyler seçip buradaki seramiğin de başka şekilde gözükmesini sağlayabiliriz. Bu sefer Stack Bond yapalım. Şaşırtmasız şekilde dizelim seramiklerimizi. Burada bir konuda size bilgi vermek istiyorum. Şu ekranı tamamen büyütelim. Bu derzlerin hizalarını değiştirebiliriz. U V W Map'in üzerine tıklayarak buradaki ok tuşlarını çekiştirebiliriz. Mesela bakın şuradaki derzlerin aynı hizaya gelmesini sağlayacağım. Bunun elli idi. Bu ufaklarda yirmi beşti. Y aksında bunları move ederek aynı hizada olması hoş gözükecektir. Buna tıklamanız yeterli oluyor. Şimdi X yönünde de bunu değiştirebiliriz. Yarım kalmaması açısından seramiklerin bu şekilde ayarlıyorum. Yine yükseklik olarak da bunların aynı hizada olması hoş gözükecektir. Burada aynı hizada duruyorlar. Bir sorun yok. Evet, bu şekilde tekrar bunu kapatabiliriz. Yine buradaki için de geçerli. Bunu üzerine tıklayıp rengini gri yaptığımız zaman bu şekilde dizilimini değiştirebiliyoruz. Mesela şurada çok ince bir parça kaldıysa onun hoş gözükmesi açısından bunu bu şekilde move edebiliriz. Gerçek uygulamada da zaten ustalar bunu bu şekilde yapıyor. Şimdi tekrar üzerine tıklayalım. Evet, evet bu seramiği de oluşturduk. Şimdi bunun yine buna özel shift tuşuna basılı tutarak Corona Tile Map'i ve Corona Multimap'i kopyalıyoruz. Bunu sürükleyerek tekrar Displace'e getireceğim, bağlayacağım. Şimdi bunun da artık derzleri ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda Select by Color deyip sarıları tekrar seçelim. Bunun üzerine de yine bir Corona Displacement Mode atayalım. Bunu da yine Get, Get from Material ve Enable Override seçili. Buradaki Max Level'ımız da sıfır nokta beş olarak duruyor zaten. Evet, bu şekilde derzlerimiz oluştu. Malzememiz gayet kaliteli bir şekilde kendini gösteriyor. Evet, bu dizilimden memnun kalmadıysak yine Corona Tile Map'e gelerek buradan hızlıca düzeltme yapabiliyoruz. Bambaşka bir dizilim seçebilirsiniz. Dediğim gibi Interactive Render değil Viewport'ta görmek istiyorsanız buradaki ayarlarda Show Shaded Material in Viewport'u açmanız yeterli olacaktır. Bu sefer tamamen kare bir dizilim yapalım. Burada da mesela yapmış olduğumuz dizilimin ebatlarını ufaltabiliriz. Mesela on iki buçuğa on iki buçuk olarak çok daha ufak döşemiş olduk bu sefer seramikleri. Evet, yine derzlerimiz birbirine denk geliyor. Buna dikkat etmemiz önemli. Burada güncelleme yaptığımız zaman bunları silerek, shift ile düzelterek displace'i de güncellemeyi unutmayalım. Keza burası için de geçerli. Dikkat ediyorsanız derzler ve map'ler üst üste bindi. Siz de buna karşılaşabilirsiniz. Bunu da sizi uyarayım. Displace'i tekrardan güncellememizde fayda var. Evet, bu şekilde birinci alternatifimizi bitirmiş olduk. Bunun üzerinden normal bir render alarak sonucunu birlikte inceleyebiliriz. Evet, ikinci alternatifimizde bambaşka bir kaplama yapmak istiyorum. Burada solid color kullandık. Yani düz renk kullandık. Tabii ki seramiklerin arasındaki renk geçişini yaptık ama şu an tamamen bambaşka bir şey kullanmak istiyorum. Dolayısıyla şimdi bu displace kısımlarını zaten silelim. Bunları güncellememiz gerekecek. Ebatta da değişiklikler yapacağımız için. Ve tamamen bir mermer dokusu oluşturmak istiyorum. Evet, birinci malzememizin olduğu yüzeyi zaten seçmiş bulundum. Şimdi bunun üzerinde çeşitli farklılıklar yapacağız. İlk olarak bunu viewport'ta tekrar görelim. Dizilimiyle alakalı bir değişiklik yapalım. Bunu Flemish Bond olarak ayarlıyorum. Boyunu da yüze elli olarak yapıyorum. Şimdi bu mermer olacağı için gap thickness değerini sıfır nokta bir yapacağım. Çünkü mermerin uygulamasında zaten birleştiği yüzeyler çok daha ince ve çok daha zarif olur. Şimdi malzemeye renk yerine bir desen atacağım. Corona Multimap'e gelebiliriz. Burada beş farklı mermer dokusu kullanacağım için item count'u beş olarak ayarlıyorum. Zaten burada da rengarenk geldiğini hemen hızlıca gördük. Burada yapmam gereken buradaki boş bütün map slotlara bir tekstür atamak olacak. Üzerine tıklayarak Corona Bitmap diyelim. Paylaşmış olduğum mermer dokulardan açık olanı mermer, bej mermer bir olarak buraya atıyorum. Yine ikiye tekrar Corona Bitmap diyelim. Bej mermer ikiye atıyorum. İnternetten bu tip mapler edinebilirsiniz. Gerçekten sonucu bayağı başarılı olacak. Her karoya farklı doku atmamız mümkün. Evet, gördüğünüz gibi bunların yerleşimini yaptık. Şimdi displace'imizi güncellememiz gerekecek. Bunu Shift'e basılı tutarak kopyalıyorum ve bunu da displace özelliğine yapıştırıyorum. Şimdi interaktif render'ımızı başlatalım. Evet, interaktif render'da taşların geldiğini görüyoruz. Taşların otomatik diziliminden memnun kalmadıysanız seed değerine farklı değerler girerek bunların bambaşka şekilde dizilmesini sağlayabilirsiniz. Buraya farklı değer girdikçe gördüğünüz gibi bunların dizilimi de değişiyor. Yani ben bunu mesela bir olarak yapalım. Böyle biraz daha bunları karıştırarak buraya taşları dizmiş oluyor. Şimdi burada displace ile alakalı bir şey anlatmak istiyorum. Buradaki displacement'ı yaparken biz displace'te derzlerin dışında Corona Multimap'teki map'leri de buraya attığımız için mermer üzerindeki damarların da girintili çıkıntılı şekilde render'da oluşmasını sağlayacaktır ve bu hem daha mat bir taş olmasını sağlayacak hem de daha pürüzlü bir taş olmasını sağlayacak. Biz bunların olmasını istemiyorsak displace'e bağladığımız maplerdeki multimap'i ve bitmap'lerini silmemiz lazım. O zaman sadece derzlerin üzerine bir çıkıntı oluşturacaktır ve aynı zamanda da mermerimiz daha yansımalı bir şekilde ortaya çıkacaktır. Zaten burada mesela klozetin hafifçe yansıdığını interaktif render olmasına rağmen görebiliyoruz. Burada yüzeyin üzerine atamış olduğumuz max level'ı da düşürebiliriz. Bunu sıfır nokta iki yapacağım çünkü hiçbir mermer detayı, güzel bir mermer işçiliği hiçbir zaman bir seramiğin derzi kadar kalın ve çıkıntılı olmayacaktır. Evet, şimdi diğer mermerimizi de yapalım isterseniz. Direkt ilk malzemeyi siliyorum. Oluşturmuş olduğum mermer malzemesini kopyalıyorum. Yine Edit, Select by Color diyelim. Sarı olarak atadığım yere bu malzemeyi atayacağız. Displace'ini de silelim, onu sıfırdan yaparız. Evet, malzememizi seçelim ve objenin üzerine atayalım. Şimdi burada yapmamız gereken bu mermerin map'lerini değiştirmek olacak. Her birine tıklayarak Load Map diyelim. Şuradaki bu sefer koyu mermeri seçelim.
Evet, Corona Tile Map'i seçelim. Show Shaded Material in Viewport diyelim. Burada da malzemenin oluştuğunu görelim. Bu şekilde yepyeni bir mermer malzeme oluşturduk. Gördüğünüz gibi hepsinin üzerindeki map bambaşka. Demin söylediğim gibi Corona Multimap'ten Seed'i değiştirerek bunların dizilimiyle alakalı farklılıklar yaratabilirsiniz. Şimdi bunun yine displace'ini oluşturmak istiyorum. Bütün bunları seçelim. Klavyenin Shift tuşuyla kopyalayalım ve bunu Displace kısmına yerleştirelim. Bir yandan interaktif render açacağım ben. Evet, gördüğünüz gibi mermerimiz oluştu. Bu sefer derzlerin bump'ının yanında damarların da bump'ı oldu. Dolayısıyla bu beyaz mermere göre daha mat ve yüzeyi daha pürüzlü. Bu damarların girintili çıkıntılı olduğu bir mermer olmuş oldu. Burada ne yapabiliriz? Belki Corona Tile Map'e gelerek buradaki derz rengiyle oynayabiliriz. Biraz daha rengini açabiliriz. Daha çok belirgin olması açısından. Çünkü koyu bir şey kullanıyoruz. Ama yok, derzler çok belirgin olmasın diyorsanız zaten bunların rengini de yine koyu olarak seçebilirsiniz. Burada seçim tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi. Yani koyu da güzel duruyor. Burada konu sizin tasarımınıza kalmış. Evet, bu daha mat, daha pürüzlü detaylar hissedilebilir bir şey oldu. Çünkü Tile Map dışında dediğim gibi Multimap'te kullandığım bu dokuların da hepsini Displace'te kullanmış oldum. Obje üzerinde zaten direkt Displace olduğu için bunu burada hissediyoruz. Hatta sıfır nokta beş çok çok kuvvetli olduğu için Max Level Limit'i de yine ben iki olarak yapacağım ki çok aşırı pürüzlü de olmasına gerek yok. Evet, bir kere tabanı oluşturduktan sonra hızlıca çok farklı versiyonlar, varyasyonlar yapabiliyoruz. Bir sürü çeşitli dizilim seçebiliriz, derz kalınlığı seçebiliriz, bunlara radius girebiliriz, bambaşka tekstürler girebiliriz. Bunu lütfen iç mekan olarak sadece düşünmeyelim. Dış mekanda, cephede de çok güzel granit malzemeler oluşturabiliriz, bazalt taşlar oluşturabiliriz. Ucu bucağı olmayan bir özellik. Aynı zamanda da performanslı ve realistik sonuçlar veriyor. Bu sebeple Corona Tile Map'i kullanmanızı öneriyorum. Konuyla alakalı herhangi bir sorunuz varsa lütfen eğitim et kuskon nokta com mail adresine mail atabilirsiniz. Dersimizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.